Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu derslere girmeden önce, biyoloji ile ilgili ufak ufak konulara başlamadan önce sizlerle birkaç şeyi konuşmak istedim. Bir kere sınav stresimiz hakkında konuşmak istedim. Yapamama enerjisi ve düşüncesi hakkında konuşmak istedim. Ve bunu neden kendimize <laughs> yaptığımız hakkında konuşmak istedim. Şimdi şeyi anlarım. Sizin ilgi alanınız başka bir yönedir. Ne bileyim, müzik yapmak istiyorsunuzdur, heykel yapmak istiyorsunuzdur. Ya da ne bileyim siyasal bilimlerle uğraşmak istiyorsunuzdur, ticaretle uğraşmak istiyorsunuzdur. Ve size biyoloji pek de öğrenilmesi gerekli olmayan bir şey olarak, bilim olarak ya da gelebilir. Bu çok normal. Evet, gerçekten de böyle bir alana yönelmek istiyorsanız hayatınız boyunca da çok işinizle ilgili en azından çok fazla biyolojiyle muhatap olmayacaksınız. Fakat bir doktora da mı gitmeyeceksiniz? Bir çocuğunuz size bir ödev getirdiğinde ona da bir açıklık da mı getirmeyeceksiniz? Bir sohbet anında, ortamda biyolojik bir konu konuşulduğunda çok yabancı şeyler konuşuluyormuş gibi mi bakacaksınız? Yani biyoloji hayattır ve biz de bu hayatın içinde canlılar olarak hem yaşadığımız ortamı hem de kendi biyolojimizi bir miktar bilmekle sorumluyuz. Ama bir biyolog kadar bilmeyin. Sadece genel kültür düzeyinde bilin. Ona bir şey demiyorum. Peki, bir de niye gerekli biyoloji? Hadi bu kısmı atladık. Şimdi sınav sistemi içinde yaşıyoruz. Neredeyse hayatımızın her devrinde bir sınava girip, bir not alıp o basamağı öyle atlamak durumundayız. Sonuç olarak bu basamakları atlarken biyoloji biliminden de sorular geliyor. Mesela benim bir arkadaşım vardı. Konservatuara girmek istiyor. Ama birinci basamağı kazanmak zorunda üniversite sınavının. Ve biyoloji çalıştırmıştım ona mesela kazanabilmesi için. Ya da biliyorsunuz 1-2 net bayağı öne geçmenizi sağlar üniversite sınavlarında özellikle. Bu neden biyolojiden olmasın, değil mi? Şimdi biyolojiyi bu yüzden Yani stres haline getirmemeniz benim için önemli. Şimdi peki niye stres haline getiriyoruz? Çünkü ne yazık ki temelden bir alt yapımız çok az biyolojiyle ilgili. Yani biyoloji dersleri böyle sanki birden giriyor ve çok temel bazı kavramlar atlanarak birden böyle üstüne bir şeyler inşa edilmeye çalışılıyor. Yani temelsiz bir bina gibi. Bir binanın temeli olmazsa üstüne koyduğunuz her tuğla bir şekilde düşebilir, düşmeye mahkumdur. Ya da onları sağlam bir biçimde belli bir süre tutabilirsiniz. Sonra yıkılabilir, değil mi? O yüzden bu sadece biyolojiyle ilgili değil. Bu tüm girdiğiniz alanlarla ilgili. Eğer temeliniz iyi değilse üzerine bir şeyleri koymakta ve anlamakta çok zorlanacağınız aşikar. O yüzden temelinizi de sağlamlaştırmak gerekiyor. Ne yapalım peki hocam? Temelim yok, anlamıyorum. Zaten bir sürü Latince kelime. Ne yapacağız? Anlatacağız. Temele de biraz değineceğiz. Diyeceğiz ki işte ne bileyim interselüler alan diyeceğiz. Selülanın bir hücre anlamına geldiğini, inter'in iki şeyin arasına anlamına, yani iki şeyin arasında demek olduğunu ve intranın mesela bir şeyin içindeki şeyler için söylendiğini ben size anlatacağım. Ve böylece hem temelimizi böyle şey yapacağız, böyle yavaş yavaş dolduracağız, hem de üzerine ufak ufak bir sürü şey koymaya başlayacağız. Şimdi tabii bu işi yaparken korkmamak lazım. Yapacağınıza emin olmanız da lazım. Yani bir şeyi yapmaya niyet etmek, bir işe başlamak yolun yarısıdır derler ya büyüklerimiz. Bir şey yapmaya niyet etmek de o işi başarmanın yarısı. Yani bu işi başaracağım ben. Bu terimleri öğrenirsem, bu altyapımı da biraz doldurursam, neyin ne demek olduğunu daha iyi anlarsam, böyle temel şeyleri de böyle yaparsak Simten Hoca'yla bu işi kurtarırız diye düşünmenizi istiyorum. Bir de şunu asla unutmayın. Bu işi yapanlar ne ben ne büyük bilim adamları. Hani belki birazcık IQ'ları onların, hani değişik insanların olabilir ama ben yapabiliyorsam, Siz de yaparsınız. Çünkü benim aklımdan daha az bir aklınız yok. Benim idrakimden daha az bir idrakiniz yok. Sadece birazcık bazı yerlerin tamamlanması ve buna inanmanız, yani tamamlanacağına inanmanız gerekir. Şimdi buraya geçerseniz eğer, yani bu idraki geçerseniz ne olacak? Yapabileceğinize inanmaya başlayacaksınız. Yapabileceğinize inanırsanız yapacaksınız da. Bakacaksınız ki bilgiler birden akıyor. Bilgiler kutuların içinden çıkıyor ve size akıyor. Ve diyeceksiniz ki aa, ben bu işi yapacağım herhalde. Bu işi kurtaracağım yani. Bu işi yapacağım. Bir de şunu unutmayın. Bütün o size yabancı gelen kelimeler hep uydurulmadır diyeyim. Şimdi bu nasıl olacak? Şunu açayım birazcık. Mesela tabii ki bilimin başlarında ilk bilimsel çalışmalar tabii ki Arap Yarımadası'nda falan da başladı ama takdir edersiniz ki hangi millet baskınsa o milletin dili kabul ediliyor. Latince'de bilimde baskın olan tarafın dili ve ortak dil olarak kabul edilmiş. Şimdi durum böyle olunca o dile de birazcık böyle şakır şakır tablet okuyalım demiyorum <laughs> tabii, yani <laughs> şeyleri, mitolojik tabletleri okuyalım ya da arkeolojik tabletleri okuyalım demiyorum. Ama ufak ufak birazcık hakim olursak o kelimelerin aslında hiç de zor olmadığını ve insanların verdiği adlar olduğunu anlayacaksınız. Bana Simten demişler, size Ayşe demişler, öbürüne Elif demişler, birine Mehmet demişler, değil mi? Size bir ad takmışlar. Bilim de böyle ilerler. Görülen, bilinen, bulunan her şeye bir ad takılır. Lakap gibi böyle hani bir ad takılır ki onu bir daha konuştuğumuzda ya da ileriki nesiller konuştuğunda ne olduğunu anlayabilsin diye. Yani bunlar adlar. Bu adların anlamlarını idrak edersek, yani ne anlama geldiğini idrak edersek zaten çorap söküğü gibi gelecektir. Artık anlamama gibi bir durum yok. Çünkü yani hiçbir eksiğiniz yok. Tek eksiğiniz inancınız. <laughs> İnanmamanız, inancınız. Şimdi bunları söyledikten sonra her şeyin alt anlamlarını da size anlatmak üzere yola çıktığımı bilmenizi istiyorum. Alt anlam derken yani bir şey konuşurken bir hayvan grubundan ya da bir olaydan, bir kimyasal tepkimeden konuşurken diyeceğim ki bu bu anlama geliyor. Neden bu anlama geliyor? İşte şeklini koyacağım. Bu yüzden bu anlama geliyor. Artık siz hem görsel hem benim sesimle hem de açıklamamla onun ne olduğunu anlayacaksınız ve anladığınızda belki şaşıracaksınız. Şimdi <laughs> şunu demek istiyorum. Ben matematik yapamıyordum mesela. Ben de sizin geçtiğiniz yollardan geçtim. Matematik bana anormal böyle uzaylı dili gibi gelirdi ve yapamayacağıma o kadar inanmıştım ki yapamadım da <laughs> sonuç olarak. Ama sonra sonra yani bu düşüncelerin, bu duygularınızın tadını biliyorum ben. Oradan geldim. Bu yollardan ben de geçtim. Ve bunların artık boş olduğunu şu yaşımda idrak etmiş durumdayım. Ve bu konuşmayı da o yüzden sizle yapıyorum zaten. Yapamayacağımı düşünmüştüm, yapamayacağımı inandırmıştım kendimi. Ve gerçekten de üniversite giriş sınavında 4 net çıkarmam <laughs> gerekiyordu. Ancak 4 net çıkardım yani matematikten. Ama aslında o zaman bana bunu anlatan birileri olsaydı, bunların uydurulma adlar olduğunu, böyle korkulacak kavramlar olmadığını, büyük büyük şeyler olmadığını, aslında sadece isimler olduğunu biri anlatsaydı ve sadece bunları anlamak için de ayrıca üstün bir zekamın olmasına gerek olmadığını da biri söyleseydi çok da güzel başarabilirdim bence matematiği de. Şimdi bunun dışında size söyleyeceklerim bu kadar. Yani bu strese girmeyin. Şu anda sanırım final sınavlarına giriyor üniversite öğrencileri. Üniversite sınavlarına hazırlananlar var. Yapamayacağınızı düşünme halinden kendinizi bir kere kurtarın. Niye yapamayasınız? Neyiniz eksik? Neden olmasın? Biraz yardıma ihtiyacınız varsa da ben buradayım zaten. Ya da başka bir sürü hoca. Yani bir tek ben değil ki, yani bir sürü değerli hoca var, kitap var, illa benimle alakalı da değil tabii ki. Bana her zaman ulaşabilirsiniz, her zaman dediğim gibi. Ama bu çapalarınızdan kurtulun, yapabileceğinize inanın, rahatlayın ve o anın anlama zevkinin keyfine varın.
Yani bir şeyi okuyup anlama zevkinin keyfine varın ve göreceksiniz ki bu sizi çok daha hızlı bir şekilde ileriye götürecek. Ben buna çok çok eminim. Çünkü ben de öyle oldu. <laughs> Ben de sizden farklı değilim. Ben de insanım. Normal zekalı bir insanım. Gördüğünüz gibi iki kulağım, iki gözüm var. Ekstra bir boynuzum, bir kulağım, yani ne bileyim artı başka bir şeyim, bir çıkıntım yok yani <laughs> sizden farklı olarak. Demek ki ben yapabildim. Demek ki siz de yapabilirsiniz. Ama sizi anlıyorum. Bu sınav maratonu içinde gerçekten bunaltıcı olabiliyor bu tür şeyler. İsteksizlik yaratabiliyor, nefret hatta bazen. Nefret ediyorsunuz. Öf, hep sınav, hep sınav, hep sınav. Evet, haklısınız. Ben burada varım. Ama bunu yapmak zorundayız. Bunu geçmek zorundayız. İstediğimiz hedefe ulaşabilmek için. Diyeceklerim bu kadar. Gene aklıma bir şeyler <laughs> gelirse ben konuşurum. <laughs> Biraz çeneliyim biliyorsunuz. Dersleri de güzel güzel başladım sizler için derlemeye. Güzel olacak yani, çok güzel olacak inşallah. Sizleri seviyorum ve öpüyorum arkadaşlar.